Merhabalar çocuklar. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Ebru Erdoğmuş. Okuldan uzakta olduğunuz şu dönemde evde ders çalışmaya gayret ediyorsunuz. Ama tek başınıza çalışmak sıkıcı geliyordur eminim. Bugün size ben eşlik edeceğim. Gelin bugün birlikte biraz fen çalışalım. Çalışmak istediğim konu 7. sınıf 6. ünite. Üreme, büyüme ve gelişme. Ama öncelikle defterlerinizi ve renkli kalemlerinizi hazır edin lütfen. Birlikte not tutacağız. Korkmayın, yazı yazmayı ben de sevmem. Çok yazdırmayacağım. Beni tanıyanlarınız bilir, yazım kötüdür. Benim yazıma yabancılık çekmeyin diye benimki gibi bir punto buldum. Hadi başlayalım. Madem konumuz üreme, o zaman üremenin tanımıyla başlayalım. Üreme, canlıların nesillerini devam ettirmek için kendilerine benzer yeni canlı meydana getirmesidir. Hayat döngüsü üreme ile başlar. Hadi bu cümleyi birlikte not edelim arkadaşlar. Ünitemizin ilk kısmı insanda üreme olduğu için öncelikle insanlardaki üreme hücrelerini öğrenelim. İnsanlardaki üreme hücreleri yumurta, dişi üreme hücresi ve sperm, erkek üreme hücresidir. Küçük bir hatırlatmam var. Birinci dönem öğrendiğimiz hücre bölünmesi konusunda mitoz ve mayoz bölünme öğrenmiştik hatırlarsınız. Sperm ve yumurta hücreleri diğer bütün hücrelerden farklı olarak mayoz bölünme ile oluşur. Buradaki resimlerden görüleceği gibi birbirlerinden farklı hücrelerdir yumurta hücresi ve sperm hücresi. Yumurta hücresi bildiğimiz, öğrendiğimiz klasik hücre şekline yakınken sperm hücresi baş, boyun ve kuyruk kısımlarından oluşur ve bildiğimiz hücre yapısından biraz farklıdır arkadaşlar. Öyle ki iki hücre çeşidini karşılaştırmamız gerekirse sperm hücresi küçükken yumurta hücresi oldukça büyüktür. Sperm hücresi hareketlidir. Oysa yumurta hücresi hareketsizdir. Sperm hücresi çok fazla sayıda üretilirken yumurta hücresi az sayıdadır arkadaşlar.
Hatta şöyle bir anlatımda bulunabilirim size. Bir insanda var olabilen en büyük hücre yumurta hücresi, en küçüğü ise sperm hücresidir. Aralarındaki boyut farkını buradaki resimden de anlayabilirsiniz bence. Yumurta hücresinin büyüklüğünün yanında sperm hücresinin ne kadar küçük olduğunu bu resimden görebiliyoruz. Üreme hücrelerini öğrendik arkadaşlar. Şimdi de bu hücreleri oluşturan yapı ve organlardan bahsedelim istiyorum. Öncelikle öğrenmek istediğimiz, beraber işlemeye çalıştığımız dişi üreme yapı ve organları arkadaşlar. Burada bir resimde bize modellenmiş görmemiz gereken kısımlar. Yumurtalıklar var arkadaşlar. İki tane kese. Yumurtalıklar yumurta hücresinin mayoz bölünmeyle oluştuğu kısımlardır. Yumurta hücresinin dışarı atıldığı kısımlar, daha doğrusu döl yatağına gönderildiği kısımlar yumurta kanalının ismini alırlar arkadaşlar. Ayrıca yumurta kanalı döllenme olayının gerçekleştiği yapılardır arkadaşlar. Döl yatağı denilen bölüm embriyonun büyüyüp geliştiği yerdir. Döl yolu ise yumurtanın dışarı atıldığı yerdir. Şimdi bunları kısaca not edelim isterseniz. Yazı yazarken sizi çok bekletmemek adına ben hızlı geçtim arkadaşlar. İsterseniz bu arada siz yazarken ben kısımları tekrar anlatayım. Tekrar kısaca bahsedeyim. Yumurtalıklar iki yanda iki kese olarak vardır arkadaşlar. Yumurta hücresinin üretildiği yerdir. Mayoz bölünmeyle yumurta hücresinin oluştuğu yerler yumurtalıklardır. Yumurta kanalı gördüğünüz gibi yine iki şekildedir, iki parçadır, iki taraftadır. Döllenme olayının gerçekleştiği yapılardır. Döl yatağı embriyonun, embriyoyu henüz öğrenmediniz, birazdan bahsedeceğim. Yani bebeğin gelişip büyüdüğü yerdir. Döl yolu yani vajina ise yumurtanın dışarı atıldığı bölümdür arkadaşlar. Şimdi de erkek üreme sisteminden bahsedelim biraz isterseniz. Erkek üreme sisteminde dişi üreme sistemine bağlı olarak, benzer olarak yine iki kese mevcuttur arkadaşlar. Bu keselerin isimleri ise testistir. Testisler dişi üreme sistemindeki yumurtalıklarla benzer görev yapmaktadırlar. Yine mayoz bölünmeyle üreme hücresi üretiyorlar. Yani spermlerin üretildiği yer testislerdir arkadaşlar.
Sperm kanalı spermlerin penise taşındığı yerdir. Salgı bezleri ise şu bölümde göreceksiniz salgı bezlerini. Salgı bezi ise spermlerin hareketini sağlayabilmek için özel sıvı üreten bezlerdir arkadaşlar. Penis de spermin ve idrarın dışarı atılmasını sağlayan yapıdır. Yine vakit kaybetmemek adına ben notları hızlıca geçmiş oldum arkadaşlar. Siz de şimdi kaydedebilirsiniz, not edebilirsiniz. Siz not ederken ben de kısaca tekrar etmiş olayım. Testisler mayoz bölünme ile erkek üreme hücresi olan spermleri üretirler. Erkeklerde 2 adet testis vardır. Tıpkı dişi üreme sisteminde olan 2 adet yumurtalık gibi arkadaşlar. Benzer yapıda olduklarını söylemiştim. Sperm kanalı spermleri penise taşıyan kanaldır arkadaşlar. Salgı bezi, şurada gördüğünüz küçük yapı, spermlerin hareketini sağlayabilmek için sıvı üretirler. Penis, spermin ve idrarın dışarı atılmasını sağlayan yapıdır. Buraya kadar notlarımız bittiyse döllenme kısmına geçeceğiz. Ama bence küçük bir ara verin. Üreme, organ ve yapılarını öğrendik arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu organ ve yapılarda oluşan hücrelerin birleşmesiyle meydana gelen olaydan biraz bahsedelim. Bu olayın ismi döllenme. Buradaki resimde de görebileceğiniz gibi yumurta hücresinin ve sperm hücresinin birleşmesi olayına döllenme ismi verilir. Kısaca birlikte not edelim mi arkadaşlar? Dişi ve erkek üreme hücrelerinin birleşmesi olayıdır. Yumurta ve sperm hücrelerinin birleşmesi olayına döllenme dedik. Bu resimde de görebiliyoruz bunu. Döllenme olayında, yani sperm ve yumurta hücresinin birleşmesi olayının sonucunda zigot dediğimiz yeni canlının ilk hali oluşur arkadaşlar. Aslında buradan bakınca tek hücreye benziyor sadece. Şöyle daha ayrıntılı göstermemiz gerekirse erkek bireyden mayoz bölünme ile sperm hücresi, dişi bireyden mayoz bölünme ile yumurta hücresi oluşmuş. Sperm ve yumurta hücrelerinin birleşmesi olayına döllenme ismi veriliyor arkadaşlar.
Buraya kadar anladığımızı varsayıyorum. Döllenme sonucunda oluşan yapıya zigot ismini veriyoruz. Yani yeni canlının ilk hali. Zigot mitoz bölünmeler geçirerek, artık mayoz değil, mitoz bölünmeler geçirerek gelişiyor ve büyüyor. Embriyo dediğimiz daha büyük ve zigota göre daha gelişmiş bir hal alıyor arkadaşlar. Embriyo da zamanla yine mitoz bölünmeler geçirerek fetüse dönüşüyor. En sonunda hamilelik dönemi dediğimiz 40 hafta tamamlandığı zaman bebek dünyaya geliyor. Ders kitabımızdan da şöyle koyduğum bir resimle daha ayrıntılı tekrar bakalım isterseniz. Yumurta ve sperm hücrelerinin birleşmesi olayına döllenme. Döllenme sonucunda oluşan yeni canlının ilk haline ise zigot ismini veriyoruz. Zigot aradan geçen kısa bir zamanda döl yatağına yerleşerek embriyo ismini alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi embriyo zigota göre daha farklı bir yapıda. Biraz daha canlı yapısına, hani zigota göre daha çok benziyor denebilir. Embriyo daha sonra 2 ay sonra fetüs ismini alıyor arkadaşlar. Fetüs de yine mitoz bölünmelerle gelişerek 40 haftanın sonunda bebek olarak dünyaya geliyor. Şurada bakın daha ayrıntılı bir resim buldum. Burada döllenmiş bir yumurta hücresi var. Yani zigot. Zigot birinci günün sonunda 2 hücreli, 1,5 gün sonra 4 hücreli çok hızlı gelişiyor görüyorsunuz. 2 gün sonra oldukça fazla hücreli bir yapı haline dönüşüyor. Üçüncü gününde bu yapı daha düzenli bir şekle geçiyor. Bu günlerin bizim için herhangi bir önemi yok. Daha iyi anlayabilmek adına böyle bir resim paylaşıyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi ortada bir boşluk oluşuyor ki bu ilerideki dönemde bebeğin ağzı olacak. Daha sonra bu boşluk derinleşiyor ki iç organlarımızın falan yerleştiği iç boşluğumuzu oluşturacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci ayın sonunda neredeyse kuyruklu da olsa daha çok insana benzer bir yapı haline dönüşüyor. Şu görmüş olduğunuz kısımsa annenin vücuduna bağlanan kısım. Böylece bebek annesinden beslenebiliyor. Daha çok 4. ve 5. aylarda normal bir bebeğe benzer şekle ve gitgide tabii ki 9. ayın sonunda da gerçek bir insan şekline dönüşmüş oluyor arkadaşlar. Gelişimini de böylece anne karnındaki gelişimini sürdürmüş oluyor. Kısaca not alalım isterseniz bu bilgilerimizi. Yumurta ve sperm hücrelerinin Birleşmesi olayına döllenme, oluşan yapıya ise zigot ismi verilir diyelim. Zigot mitoz bölünmeler geçirerek embriyoyu oluşturur. Embriyo döl yatağına yerleşerek gelişimine devam eder. 2 ay sonunda fetüs ismini alır. Fetüs gelişimini tamamladıktan sonra, yani yaklaşık 40 hafta sonunda bebek dünyaya gelir. İsterseniz önemli kısımların altlarını çizerek bir daha tekrar edelim. Yumurta ve sperm hücrelerinin birleşmesi olayına döllenme, oluşan yapıya ise zigot ismi verilir. Zigot, mitoz bölünmeler geçirerek embriyoyu meydana getirir. Embriyo, döl yatağına yerleşerek gelişimine devam eder. 2 ay sonunda fetüs ismini alır. Fetüs gelişimini tamamladıktan sonra, yani yaklaşık 40 hafta, toplam 40 hafta sonunda bebek olarak dünyaya gelir arkadaşlar.
Döllenme ve anne karnındaki bebek gelişimi konularını böylece bitirdik. Umarım anlatabilmişimdir. Videonun bu noktasında biraz ara verip dinlenin isterseniz. Anne karnındaki bebeğin sağlıklı gelişimi için neler gereklidir? Şimdi bunu öğrenelim. Bir anne adayı sağlıklı bir hamilelik dönemi geçirebilmek için bazı şeyleri yapmalıdır arkadaşlar. Bunlardan başlıcaları: stresten uzak durmalı, dengeli beslenmeli, düzenli olarak doktor kontrolüne gitmeli ve doktora danışmadan ilaç kullanmamalıdır. Gerekli vitamin ve mineralleri almalı. Sigara, alkol, uyuşturucudan kesinlikle uzak durmalıdır. Röntgen ve radyasyondan uzak durmalı. Ağır spor yapmamalı. Ağırlık kaldırmamalıdır.
Konumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Ders kitabımızın 191. sayfasındaki etkinlikleri çözmeyi unutmayın. Mutlulukla kalın.